Şimdi bir Aysun Hocam'a dönmek istiyorum. Aysun Hocam, hem koronavirüsle mücadele ettiğimiz hem de Ramazan ayını yaşadığımız bugünlerde beslenme konusunda sizin ne gibi tavsiyeleriniz olur diye düş- sormak isterim.
Evet, e, öncelikle e, bu süreç gerçekten hani rahatlamış gibi görünse de aslında evde kalma sürecimiz uzayacak gibi görünüyor. Bu anlamda bizler de e, tedbirleri evde kalarak nasıl artırmalıyız? Bununla ilgili hem e, bağışıklık sistemimizi nasıl güçlendirmeliyiz? Beslenme sistemimizde mümkün olabildiğince C vitamininden zengin yiyecekleri tüketmek konusunda, işte bunlar nedir? E, şu anda bulunabilecek belki yeşil biberden alınacak C vitamini gibi, diğer taraftan kırmızı biber gibi. Yani yeşil sebze ve meyvelere, bunların tabii hijyen kurallarına da uymak gerekiyor. İşte çünkü pazardan alındığında poşetlerin çıkarılarak özellikle e, bir e, dezenfeksiyon yapılması gerekiyor. Bunların da beslenme önerilerinde özellikle dikkate alınması gerektiğini e, öneriyoruz. Çünkü aynı zamanda bunlar sirke veya işte karbonatla belki e, daha da ortamın alkalileştirerek zararların yok edilmesi anlamında da faydası olacaktır diyoruz. Diğer taraftan meyvelerden önerebiliriz. Bunların içerisinde e, kayısıdır, işte e, portakaldır, işte yeşil e, e, renkli olan kividir. Bunların içerisinde C vitamini oldukça fazla. Yine evde yapılacak işte daha işte pide gibi, işte Ramazan pidesi sıkıntısı oldu biliyorsunuz. Bunları evde yapabiliriz. İçerisine konulacak daha böyle e, kendi işte tam buğday unu bulabilirsek ya da mümkün olduğunca daha e, glisemik indeks dediğimiz düşük olabilecek unla, tabii şu anda elimizde evde ne varsa onu tüketmeyi tavsiye ediyoruz ama diğer taraftan da e, hani gidiş e, alışveriş süreçleri çok ciddi. Az önce e, bilim kurulu üyemiz Tevfik Hoca da bahsetti. İşte A V M'lere işte alışveriş yapacağım diye e, gitmek yerine daha böyle e, korunaklı yapmamız gerekiyor. Kontrollü yapmamız gerekiyor. Sosyal mesafeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun yanında da ekranda gördüğünüz çok güzel meyveler var mesela. Bunların her biri gerçekten işte elmadır. Yani elma günde bir tane en az yenilmesi, işte çilektir şu an ulaşılabilecek şeklinde. Yine hani tatlı ihtiyacımızı gidermek için bunlardan oluşturulmuş basit keklerdir. İçerisine tatlandırıcı yerine işte kullanabilecek tatlı meyvelerden kullanılabilir. Yani e, daha böyle e, şeker yerine ve bunların her birinin tüketilmesi sırasında da e, dikkatli olmak gerekiyor. Ve bir nevi beslenme şeklimiz de değişti. Bu beslenme şeklimiz daha çok sebzeye dayalı, aynı zamanda et, Süt, proteinden zengin gıdalara da tavuk gibi bunların ulaşılması ve ulaşılması da hani daha kolaylaştı şu an Tarım Bakanlığımızın da Sağlık Bakanlığımızın da almış olduğu önlemlerle. Hani bunların tüketilmesi sırasında da bir nevi hem e, az önce söylediğim gibi dezenfeksiyon kurallarına çok dikkat etmek gerekiyor. Yıkama koşullarında tabii bunu abartmamak da lazım. Diğer taraftan meyve ve sebzelerin tüketilmesi sırasında da e, mümkün olduğunca antioksidan dediğimiz işte kırmızı renkli işte e, meyveler var mesela karadut gibi. Yani bunların her biri e, diğer taraftan e, yeşil işte erik var mesela. Bunların e, C vitamini açısından zengin olması. Resveratrol dediğimiz maddeden zengin olan e, ekranda gördüğünüz çilek gibi yani kırmızı renkli meyvelerin çok ciddi sağlığa faydası var. Ve e, bizim bu anlamda e, önümüz yaz, kavun, karpuz geliyor. Bunların her biri diğer taraftan hani tüketimi artıracak. Peki bunlara ulaşma bir yandan evet çok önemli e, ve bunların her birinin tüketilmesi esnasında alınacak önem, önlemler önemli. Alışveriş yapılması sırasında zaten A V M'lerin belirli kuralları, işte pazarların belirli kuralları var. Onlara uymak gerekiyor. Maskeyle dolaşmak gibi. Tabii evde aldığımızda da bunları tüketme sırasında da mümkün olduğunca immün sistemi dediğimiz bağışıklık sistemimizi ya da antioksidanlar dediğimiz biyokimyasal açıdan bunlar çok ciddi e, koruyucu kalkan oluşturuyorlar. İşte kayısı mesela çağlası var. Onun çekirdeğinden e, şu an Çin'de mesela e, bir e, çorba yapmışlar mesela koronavirüs sürecinde içerisinde e, başka e, işte mantar gibi, mantarda da ciddi oranda antioksidan dediğimiz B on iki vitamini bulunuyor. B on yedi vitamini var mesela lateral denen, onu da birlikte katarak oluşturulacak. Hani kadınlarımıza özellikle evde yapılacak e, daha çok gıdaları tüketme anlamında hemen hemen herkes evde pide yapmayı öğrenmiş, onu görüyoruz. Genelde hem e, kadınlar hem erkekler yapıyor diye haberlerini alıyoruz. Bunların içerisine atılacak çörek otu gibi, susam gibi bunların her biri içerisine atılacak belki yoğurt çok önemli. Yoğurt ve süt tüketimi. Hani e, yoğurtta bulunan bu özellikle e, bir nevi probiyotikleri e, canlandırmış olacağız. Tabii e, kefir soruyorlar işte, olabilir, çok faydalı, hani bağırsakların çalışması anlamında da içerisinde immün sistemi güçlendirmesi anlamında da çok faydalı. Yani süregelen e, bizim süreç içerisinde dengeli beslenmeye, işte e, işte Ramazan'da ulaşabilirsek hani hurma gibi, yani bu süreçte en çok e, tükettiğimiz gıdalar arasında, ama bunların hep şunu söylüyoruz, azı karar fazlası zarar, bir şey çok iyi geliyor deyip abartmamak da lazım. Bunları mümkün olduğunca belirli dozları e, düzgün ayarlayarak, yani abartmadan tüketmemiz en e, önemli tavsiyelerimiz arasında. Çünkü bunlar laboratuvarlarda çalışılıyor, işte korona mutasyona uğradı mı gibi sorular çok fazla geliyor. Bunların her biri bizim alacağımız tedbirlerle Az önce hocamızın açıkladığı egzersiz gibi işte her birinin ciddi sağlığa e, faydası var. Brokolide mesela C vitamini oldukça yüksek. Hani e, ekranda gördükçe tekrar içerisinde tek tek saymak yerine aslında sağlığa faydalı olabilecek gıdaları biliyoruz. Eskiden şöyle bir sorunumuz vardı bir de Derya Hanım. Hani işte genetiği mi değişti, işte ne oldu, işte bu mu faydalı, kanser oluyor mu? Ama şu an çok ciddi bir problemimiz var, korona gibi. Bunun önlemini almak anlamında evde tükettiğimiz gıdaları, yeni bir dünya oluştu öyle görünüyor. Yani memlekette bu korona sonrasında herkes, her ülke kendince bir önlem alma babında. Bu süreç içerisinde biz de hani illa gideyim marketten şunu alayım yerine elimizdeki yeşil sebzeden oluşturulabilecek salatalardır, evdeki işte mümkün olduğunca duttur, işte pekmezdir gibi bu tür gıdaların ulaşabiliyorsak, mümkünse hani tatlılarda işte kek yapılırken içerisine konulması gibi veya işte komposto gibi içerisine konulacak içeceklerde tüketilmesi, işte kayısı gibi, üzüm hoşafı gibi bunların tüketilmesi de hani glisemik indeksi dengelemesi açısından da beslenme uzmanlarımızın da bu şekilde önerilerinin de dikkate alınarak e, ciddi katkısı olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Çünkü immün sistemin güçlendirmesi çok önemli.
Bir de Aysun Hocam, evet.
Evet.
Bir de bu süreçte koronavirüs salgını sürecinde daha sağlıklı beslenmeye başladık. Artık dışarıdan o hazır gıdaları çok daha az, neredeyse hiç tüketmiyoruz. Artık o eskiye, tencere yemeklerine dönmeye başladık.
Evet. Evet, evet çok doğru. Özellikle gençlerin o fast food yeme merakı, dışarıdan sipariş vererek yeme merakı ve üniversite öğrencilerimiz hani evlerinde oturarak uzakta öğren uzaktan eğitim yap- yaptılar. Bu süreç içerisinde evde beslenme sürecini çok daha bilinçli öğrendiler. Ve bunu bu bu bir, bir nevi her şeyde hani diyoruz ya bir hayır vardır. Bu da belki bizim için bir uyarı olsun. Bizler de artık bir beslenme şeklimizi bu şekilde. Çünkü az önce Tevfik hocamız da yine belki gelebilecek, az önce Sağlık Bakanımız da açıkladı. Çok güzel bir yerdeyiz. Hani iyileşme oranımız oldukça yüksek. Ama gelebilecek her türlü dalgaya karşı da bizlerin güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olmamız gerekiyor. Bu da hani her türlü virüs geldiğinde bizim e, işte bir takım değerler açısından, işte laboratuvar sonuçları açısından da pozitif anlamda immünglobulinlerimiz olsun yüksek olabilecek şekilde immün sistemimizi güçlendirecek gıdalarla beslenmemiz gerekiyor. Biz de bunları hani naçizane yapılabilecek evdeki sütlü tatlılarla, içerisine meyvelerle desteklenebilecek tatlılarla da çok ciddi e, katkı sağlanabilir. Hazır gıdadan uzak durduk bu süreç içerisinde. Bunun da ciddi katkısı olacağına inanıyorum.
Evet.
Hani dondurulmuş gıda belki tüketiliyor ama bunları da çözdürürken de dikkat etmek gerekiyor. Yani mümkün olduğunca çok hani artık vaktimiz çok, daha erken buzluktan çıkarılıp mikrodalgaya koymadan belki tüketimi sağlamış olacağız etlerimizi ve buzluktaki ürünleri belki. Hani bunların her birinin tüketilmesi sırasında da bir nevi hijyen kuralları artı şu an önlemler oldu. Hani korona sürecinden.
Ve mümkün olduğunca da tabii sebze ve meyvelerimizi yeşil tüketiyoruz ama hani gidip alıyoruz, bazen üç gün dolapta bekletiyoruz. Bunlar da hani şöyle düşünmemek lazım. Acaba beklenen ürünün vitamini düşer mi? Böyle düşünmemek lazım. Mümkün olduğunca evimizde, buzdolabımızda bulunduğu ölçüde çok da işte sokağa çıkma yasağı olacak, hadi gidelim pazarlara, aşırı alışveriş. Yani hani bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bir nevi e, çalışma hayatının o yoğunluğu içerisindeki sağlıksız beslenme artık sağlıklı bir beslenmeye dönüştü. Onu e, hepimiz evlerimizde artık daha böyle pratik yemeklerden ziyade özel, özenli gıdalar tüketmeye başladık. E tabii bu bazıları diyor işte biz bulamıyoruz. Bulmak için şu an en basiti bir unla tuzu işte karıştırıp içerisine koyulabilecek pozitif gıdalarla, e, yani bunlar nelerdir? İşte az önce söyledim, bizim mesela kendi üniversitemizin de e, kayısı çekirdeği gibi bir şey ürettik mesela. Onun da ciddi anlamda amigdalin ve B on yedi gibi vitaminsel e, katkısal destekleri, immün sistemi güçlendiğine dair destekleri söz konusu. Yani aslında bir nevi bu sürecin gerçekten vitaminleri doğru kullanma anlamında, mineralleri doğru kullanma anlamında, var olan gıdaları tüketirken de beslenme kurallarını hepimiz az çok gerek internetten, gerek televizyondan, gerek kitaplardan ulaşıyoruz ama bunların yanında da daha bilinçli beslenme şekline dönüştürdük gibi geliyor yaşamımızı.
Evet.
Dönüştürmeliyiz de. Hani olası işte Allah korusun ikinci bir dalganın gelmesi söz konusu ama bu dalgaya bir karşı bizler de artık e, ciddi tedbirler alarak sürece devam etmemiz gerekiyor.
Çok haklısınız. Evet.
Bayram için özellikle hani e, bir tatlı telaşesine gireceksek bile mümkünse evde yapılabilecek tatlılarla, hani mümkün olabilecek ev e, işte tatlıları yapmak lazım. Bunların tatlıların içerisine mümkün, hani bu süreçte de az önce hocamız da söyledi, egzersizi unutmamak gerekiyor. Çok ciddi anlamda, çünkü aşırı beslenmenin verdiği e, hareketsizlik olmaması gerekiyor. Evde yapılabilir, hani dışarıda olabilir. Bizim de beslenmeyle birlikte e, alınabilecek ek hani gıda takviyesi gerekiyor mu diye soruyorlar mesela. Gıda takviyelerini besinlerden, değil mi, e, almayı öneriyoruz biz de.
Hocam,
D vitamini açısından da mümkün olduğunca sorunuza geldiğimizde Derya Hanım, e, mümkün olduğunca hani balkonumuz var mesela, D vitamini çünkü e, bir, bir güneşle etkileşen e, bir sürece denk geliyor. Bununla ilgili hani e, zaten önümüz yaz ve e, dışarıdan e, balkonu olanlar veya işte mümkün olduğunca bahçeye iniliyor. Hani çok dışarı mesafeye çıkılmıyor ama hani evde çok kapalı, güneş hiç almıyorsa onun için belki bir önlem alınabilir ama zaten bir saatlik güneş altında ya da yarım saatlik yirmi dakikalık hatta veriler onu söylüyor. Güneş alınması, Refik Hocam da e, çocuk hekimi, o da belki aynı düşüncededir. Bir nevi e, D vitamininin aktive olması açısından oldukça önemli. Diğer taraftan diğer takviyelere baktığımızda birçok takviye var. A vitamini var, E vitamini var, işte çinko var, işte B on iki var. Hangi birini bu süreçte alacaksınız? Belki onun bak- bakış açısından düşündüğümüzde benim naçizane tavsiyem hem stres çalışan bir biyokimyacı olarak, bir laboratuvar hocası olarak aynı zamanda hem de bir üniversite rektörü olarak genel olarak beslenme şeklimizin bu süreç içerisinde mümkün olduğunca çok daha temkinli, dikkatli ve A vitamini, işte D vitamini içerebilecek potansiyel kuru mesela e, organik kurutulmuş meyvelerimiz var. Bunların içerisinden bile alınabilmesi mümkün. Diğer taraftan hani gıdayla alınmasının dışında güneşle direkt alınması gerekiyor. İşte A vitamininden zengin işte havuç şu an var mesela, şu an tüketilebilir. Diğer taraftan E vitamini içeriğinden zengin mesela az önce e, ekranlarda da gördük brokoli gibi. Ve benim diğer e, çok önemli e, sarımsak ve soğanda da ciddi anlamda antioksidan içeren, e, ciddi e, belki de eski çok eski çağlarda e, antibiyotik gibi kullanılması söz konusu olan önemli bir e, etkisi var. Bunların her biri bitkisel gıdalar dışında, hani gıda takviyesi dışında belki besinlerle tüketilmesi, dengeli beslenmeyle e, domates gibi işte içerisinde likopen var bunun, İşte kayısıda A vitamini var bunun aynı zamanda. Takviye edici olarak e, günde bir iki tane tüketilmesi gibi, işte elmanın bir tane tüketilmesi gibi en az. Yani çorbalara mümkün olduğunca besinlerin, hani sebzelerin daha çok katılarak güçlendirici e, belki takviye olması düşünülecek. Sayın Sağlık Bakanımız da e, bugün çok güzel haberler verdi ama bunu rehavete kapılma sebebi gibi görmemek gerekiyor. Benzer şeyler, biz sınavları falan iptal ettik mesela.
Evet.
Hani uzaktan yapıyoruz daha doğrusu. Uzaktan YÖK Başkanımızın çok güzel açıklamaları oldu bu anlamda. Bizler de hani e, naçizane beslenme öneriyle işte evdeki kadınlarımızın o maharetlerini gösterme dönemi şu anda. E, çünkü hepimizin bildiği, ana babadan bildiğimiz işte içerisinde antioksidan gıdaların bulunduğu, stresten uzak durmamız gerekiyor.
Evet hocam.
Bir defa o sokağa çıktığımızda ben de bazen dış kurumlara gittiğimde onu hissediyorum. Hani önlemlerin alınması, gevşetilmemeli. Tabii gerçekten söylediği çok doğru. Endorfini artırıyor. Bununla ilgili yayınlanmış uluslararası makalelerimiz de var. Egzersiz sonrası hatta biz kayısı çekirdeği yağından masaj etkisini, Refik Hoca'nın söylediğine katkı olsun diye söylüyorum. Biz bunu denedik. Kayısı çekirdeğinden elde ettiğimiz, hani kendi üniversite ürünü olduğu için söylemiyorum. Gerçekten uluslararası yayınlanmış makalelerde de mevcut.
Ciddi anlamda e, antioksidan seviyeyi artırıcı etkiler gördük. Yayınlarda da hani destekledik bunu. Şu anda da koronavirüs açısından, stresin engellenmesi açısından belki hani masaj yapacak süreç bu aynı koronanın futboldaki durumu gibi ters etkisi olabilir.
Evet.
O yüzden kendimizin uygulayabileceği, ağrılarımızı geçirecek şekilde kullanılmasında naçizane endorfini artırması anlamında e, önerilerim.
Peki.
Hani bir biyokimya aynı zamanda e, araştırmacı olarak e, önerilerimi sunmak isterim.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Refik Hocama da sizlere de.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.